Selamlar güzel ruhlar. Ben Tarot Prensesi. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, aşk tarotu yapacağız. Aşk okuması yapacağım. Bakalım nasıl mesajlar gelecek. E, sadece burada gördüklerimi size aktaracağım. Evet, kartlar heyecanlı. <laughs> Gördüğünüz gibi bir şeyler söylemek istiyorlar. Şimdi bu açılım kimler için olacak? Ee, aslında dediğim gibi başlığı fark etmeksizin, konusu fark etmeksizin eğer çekiliyorsanız her açılımı dinleyebilirsiniz. İçin, içinizden, içinden her türlü e, size uyan bir mesaj çıkacaktır. Hep böyle inanıyorum. E, ama bu açılım ne hakkında olacak? Bu açılım e, sevdiğinden, ayrı olduğu kişiden e, bir adım bekleyenler için olacak. Platonik olup da karşısından bir adım bekleyenler için olacak. Kavuşma bekleyenler için olacak. Bir kavuşma olacak mı? Bir görüşme olacak mı? Bir iletişim olacak mı? Bunları yorumlamaya çalışacağım. Kendinize uyan kısımları kendi hikayenize göre, kendi durumunuza göre lütfen alın arkadaşlar. Kolektif bir okumadır. Binlerce, bazen on binlerce kişi izliyor. Ee, ve hani herkesin yüzde yüz uyumlanması gerçekten mümkün değil. Ee, uyumlanmadım diyen çok az oluyor gerçi ama yani bunu anlayabiliyorum. Benim böyle bir iddiam yok. Herkes uyumlanacak diye. Ee, burada hani kavuşma var derim. Birçoğunuz kavuşursunuz. Bazılarınız kavuşamazsınız. Ee, bazılarınızın daha güzel bir akışı vardır. Bazılarınız artık düşmanlık enerjisine geçmiştir. Ee, yani durumdan duruma değişir. Bununla ilgili en net cevabı özel okumalarda alırız arkadaşlar. Eğer buradaki okumalarla uyumlanmıyorsanız ya da karşıdaki taraf direnç gösteriyorsa bunu özel okumayla, özel danışmanlıkla bunlara bakabiliriz. Benden özel danışmanlık almak isterseniz de Instagram'dan benimle iletişime geçebilirsiniz. Mesaj, mesaj yoluyla bilgi ve randevu alabilirsiniz. Evet, hadi başlayalım. Şimdi ben başlarken siz de niyetinizi alın. Ne sormak istiyorsunuz? Kim için dinlemek istiyorsunuz? Şöyle bir gözlerinizi kapatıp o kişiyi düşünün. Ellerinizi kalbinizin üzerine koyun. Çünkü kalbinizin frekansı beş bin kat daha yüksek. Beyninizin frekansından beş bin kat daha yüksek. Bunu hep söylüyordum bir ara. Artık e, hani neredeyse herkes duyduğu için söylemiyorum ama tabii ki de yeni takipçiler de var. Evet. Özellikle ayrı ve platonik olanlar için. Aslında çok e, dediğim gibi e, ayırmayı sevmiyorum başlıkları. Çok net bir şekilde ayırmayı sevmiyorum. Çünkü içinden herkes bir mesaj alabilir bu okumaların ama şimdi üç tane mesaj kartı aldım burada. Birincisi itibar ve yükseliş.
Neyi hafife alırsan onunla sınanırsın diyor kart. Kibre kapılma ve bu hayatta neyle meşgul olursan ol en iyisini başarmaya niyet et. Senin küçük gördüğün işin ya da görevin dosdoğru yaparsan ruhunu yükseltir. Ne güzel bir kart. Bir diğeri Anka kuşu ve dönüşüm kartı. Acaba ayrılıklar için bir yeniden doğuş mu var bakalım. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Tabii ki de. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaratana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Çok güzel. Üçüncü kartımız da matem ve ayrılık kartı. Ee, hani ayrı olanlar için çektik ya kartları. Bakalım ne diyor? Her karanlık gece güneşi koynunda saklar. Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yaşadığın ayrılığın yasını tut ama sonra daha çok parlayarak hayata dön. Çok çok güzel mesajlar geldi. Peki bu mesajlar durumunuzla ilgili ne anlatıyor? Hadi tarot kartlarıyla destekleyelim. <clears throat> Şimdi burada iletişim isteği olan birisi var, böyle peşinden koşuyor ama peşinden koştuğu şeyi yakalayabilecek mi, yakalayamayacak mı belli değil. Ee, burada bir aslında bir anlamda bir özgürlük isteği de var. İçinden bir şeyleri özgürce konuşmak isteyen, anlatmak isteyen birisi var. İçinden geçenleri, kalbinden geçenleri. Ee, bu kişinin size ulaşamadığını ya da aranızdaki iletişimde biraz problemler olduğunu gösteriyor aslında. E, fakat bu e, durumun bir tık daha iyileşeceğini görüyorum ben. Yani e, kendinize daha özgüvenli bir şekilde bu kişiyle iletişim kuracaksınız ve bu kişi de aslında burada beklediğiniz iletişim, beklediğiniz kişi de size e, yaklaşıp e, daha doğru ve daha net bir şekilde kendini aktarabilecek. Yani burada biraz daha toy enerjideyken daha da olgun bir enerjiye geçtiğini görüyorum. Ve zaten burada da neydi? İtibar ve yükseliş kartımız gelmişti. Yani e, geçmişte bu kişi e, sizinle olan iletişimini hafife almış. Sizinle olan e, ilişkisini hafife almış eğer bir ilişkiniz olduysa. Ve e, bundan dolayı belki de hatta bir pişmanlık çektiğini, e, ve aslında hafife almaması gerektiğini öğrendiğini ve e, bununla birlikte de aslında ihtiyacınız olduğu şekilde sizinle iletişim kurmak için e, size geleceğini, gelmeyi en azından şu anda düşündüğünü gösteriyor kartlar. Ya burada kesinlikle bir dönüşüm var bakın. Hem burada anka kuşu ve dönüşüm kartı gelmişti. Burada da yıldız kartı geldi. O da yeniden doğuşları, dönüşümleri simgeliyor. Aslında ikisi o kadar birebir kartlar geldi ki çok senkronize geldi kartlar. Aranızda bir şeyler değişecek. Bir şeyler ya yeniden doğuş olacak burada ya birbirinizi tekrardan anlama şansı elde edeceksiniz aslında. Söylemek istediğim bu. Yani daha önce birbirinizi çok yanlış anlamışsınız ve bu yanlış anlaşılmalar biraz daha çözümlenecek diyor kartlar. Ve ben burada çok fazla iletişim olacağını görüyorum. Yani e, geçmişte denge kurulamamış olabilir. Geçmişte e, böyle bir gel bir git, e, bir sıcak bir soğuk, aradım aramadım, hani e, seni işte seviyorum gibi davrandım, sevmiyorum gibi davrandım. Bu tarz bir sürü şey olmuş. Fakat e, özellikle ayrılık sonrası e, bu kişide de bir takım suçluluk duyguları belirdiğini gösteriyor kartlar. Yani e, daha önceden çok böyle egosuyla kabul etmediği şeyleri ayrılığın sonrasında Aa, aslında ya şurada ben de haksız olabilirdim e, diyor olabilir. E, ama bunu size yansıtacak mı bakalım, yoksa egosuna yenik düşüp suçunu ya da haksız olduğu noktaları kabul etmeyecek mi acaba? Oo, çok kendine yüklendiğini görüyorum. Gerçekten bu anlamda e, bir problemi var ve e, uykusuz geceler geçiriyor, e, kendisini yalnız hissediyor, mutsuz hissediyor. Aslında etrafında bir sürü olasılık varken, sizinle yaşayabileceği bir sürü olasılık varken e, kendisini bir şekilde soyutladığını e, düşünüyor. O yüzden de aslında kendisini suçluyor ve kendisine çok kötü konuşuyor bu kişi. Yani bu kişinin e, şu anda özellikle bu sıralarda, özellikle sizinle durumunu düşündüğünde öz sevgisi çok çok düşük diyebilirim. Yani e, hani böyle insanların kendisiyle konuşmaları vardır ya, hani ben e, ben iyiyim, ben güzelim ya da ben beceriksizim, ben yapamadım. E, bu kişi kendisiyle biraz kötü konuşuyor bu aralar. O yüzden de e, dışarıya çok e, fevri, çok uzak, çok soğuk, mesafeli görünüyor olabilir siz dışarıdan baktığınızda. Ee, ama aslında içerisinde büyük bir tamamlanma isteği var. Yani e, hayatında bir boşluk var bu insanın ve e, bu boşluğu doldurmak istiyor. Bu boşluğu e, diyor ki yani seninle doldurabilirmişim. Ben bunu şu anda fark ediyorum ve şu anda hayatım gerçekten inanılmaz derecede e, bana huzursuzluk veriyor diyor. Bu kişinin e, huzursuz olduğunu görüyorum. Bu kişinin ayrılıktan dolayı ya da aranızdaki mesafeden dolayı ya da e, bir şeyleri yapamamasından dolayı, adım atamamasından dolayı platonikler için e, rahatsız olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kişi e, ister ayrıldığınız sevgiliniz olsun, ister e, flörtünüz olsun, isterse platonik e, duygular beslediğiniz insan olsun. Her türde e, bu kişinin sizinle bir iletişim isteği var. Fakat e, özellikle geçmişte bir şeyleri yapmaya çalışıp yapamamış, tam başarılı olamamış. Yani tam uyuşmadığınız noktalar varmış. Hani sizin enerji olarak da birbirinize uymadığınız noktalar varmış. Geçmişinizde bir iletişim problemi olduğu çok belli. Ama bu kişinin sizinle şu anda tekrardan bir iletişim kurma istediği, isteği olduğunu görüyorum. Eğer bir geçmişiniz yoksa ilk defa bir istek duyuyor diyebiliriz. Ve bir şeyleri dengelemeye çalışıyor hayatında. Fakat hayatında büyük bir boşluk var. Yani e, manevi anlamda, duygusal anlamda büyük bir boşluk hissediyor bu kişi. Ve kendisine çok yüklendiğini, e, şu anda kendisini çok sevmediğini ve e, aslında onun için hani kötü bir döngü sonlanıyor gibi düşünebiliriz. Ve buradan e, iyiye doğru böyle kendini çıkartmaya çalışıyor. Yani o anka kuşunun yanıp kül olduğu evrede bu kişi arkadaşlar. Ve bu kişinin şu anda size e, ve böyle çok yakın geçmişte size iyi gelmesini zaten bekleyemezmişsiniz. Çünkü bu kişi e, yaşaması gereken bu döngüyü hani üzülerek, kahrolarak, etrafındakileri de bunu yansıtarak bir şekilde kendi yaşadıklarını, kendi hissettiği kötü şeyleri etrafına da biraz kusarak e, bu döngüyü bir şekilde bitirmeye çalışıyor. Çok e, farkında bir insan değil, farkındalığı çok yüksek değil. O yüzden de çok yoğun, çok stresli bir şekilde yaşamış bu döngüyü. E, ama herkes böyle döngüler yaşar hayatında ve e, bu döngünün yavaş yavaş sonlandığını, artık onun da bir tamamlanma yoluna gitmek istediğini, onun da ciddi bir ilişki istediğini, maneviyatını güçlendirecek bir ilişki istediğini ve aynı zamanda da çok hayatında ona uyum getirecek ve onu mutlu edecek bir insanla beraber de olmak istediğini görüyoruz burada. Yani şurada ne demiştik?
Her ayrılık daha iyi bir kavuşma içindir. Yani burada özellikle ayrıysanız e, sizinle güzel tekrardan bir kavuşma ihtimali var. E, çünkü burada zaten aşıklar kartıyla bitirdik. Böyle şu aşıklar kartına bakınca şunu düşünüyorum. Bu arada başka bir ihtimal daha söyleyeceğim. E, ayrı olmayanlar için. Ama şuna bakar mısınız? Büyük bir özlem. Yani nasıl bir özlemle e, böyle sarılıyorlar. Bu kartı gördüğümde hep bunu düşünüyorum. Yani ve e, nasıl birbirlerine çekiliyorlar görüyor musunuz? İşte e, fiziksel çekim budur. Bağ budur. Ee, özellikle işte ayrıysanız e, tekrardan bir araya gelmeniz söz konusu. Ama ayrı değilseniz e, ya da hani böyle hiç başlayamadıysanız, platonikler için olabilir, flörtler için olabilir. E, bu kişinin o zaman geçmişte bir sıkıntısı olmuş ve artık diyor ki hani böyle e, problemsiz, toksik olmayan ve e, mutlu bir ilişki istiyorum deyip o, o noktada da hani sizi fark edip size doğru gelme olasılığını e, söyleyebilirim aslında. E, eğer şimdi burada e, bu olasılıkları veriyorsak burada bir olumlama cümlesi de vermek istiyorum. E, Şimdi ben burada anka kuşunu gördüm ve bununla ilgili bir cümle kurmak istiyorum. Eğer burada anlattığım şeyleri ve anka kuşunun doğasını bilirsiniz. Yanar ama küllerinden yeniden doğar. Her seferinde daha güçlü bir şekilde doğar. Ve bu anka kuşu aslında dönüşümü simgeler. Eğer bunu gerçekten yaşadıysanız anka kuşu gibi dönüşüp güçleniyorum yazabilirsiniz. Ama bunu yaşamadıysanız bunu yazmayın arkadaşlar. Çünkü anka kuşu e, hani dediğim gibi böyle aslında bir taraftan bakarsak evet olumlu ama bir taraftan bakarsak da birazcık olumsuz bir figür. O yüzden e, burada e, bunu yaşamıyorsanız yazmayın dediğim gibi. E, onun yerine e, dönüşümü, değişimi kabul ediyorum yazabilirsiniz. Güzel olasılıkları kabul ediyorum yazabilirsiniz. E, Burada ben bitirmek istiyorum artık. Eğer beğendiyseniz beğeni butonuna basıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, abone olursanız yanındaki kanal bildirimlerini açarsanız çok memnun olurum. Çünkü e, canlı yayınlar yaptığımda, videolar yüklediğimde size haber gelmesini istiyorum. Daha çok insanın haberdar olup katılım sağlamasını istiyorum. Ve e, aşağıdaki teşekkürler butonunu da kullanırsanız çok sevinirim. Kanalıma destek olmuş olursunuz. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.